Arkadaşlar selam. Ben Buğra. Namı değer patlayıcı. Sıfırdan Elemente bölümünün üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Evet, bugün tek başıma açılışı yapıyorum. Çünkü Mustafa bayramdan dolayı ailesinin yanına gitti. Efe de şu an dışarıda. Şimdi dün şöyle en son bir pazar kurmuştuk. Ama bu çıkmıyor deme bana ya. Şunu Nesne Market'te buldum da E T P'leri yaparken takar çıkarırım dedim. Çıkmıyormuş. beş tane kor kastım. iki tane de Metin'den düştü. Şu an Kor Draconis etkinliği var. Şanslıydık. iki metin kestim. İkisinden de Kor Draconis işlenmemiş aldık. Şöyle B K'mızı da atalım. Çöp B K'ymış. Arkadaşlar dün en son pazar kurarak bitirmiştik. Şöyle bir ben tabi pazara baktım ama parayı üstüme almadım. Şöyle sadece onlu bir yılan kuyruğumuz satılmamış. Pazarda geri kalan her şeyi satmışız. yüz elli dokuz emlikte bir paramız var. Şu parayı şöyle üstümüze alalım. Şimdi bize lazım olacak. Öncelikle yapmam gereken bugün bir karbon olta yapacağım. Bir iki saat balık tutacağım. Saat şu an sekize yirmi var civarı akşam. Ee, bir saat ona kadar balık tutmak istiyorum. Bir hasılatı göreyim istiyorum. Ben şimdi karbon olta için gereken malzemeleri alayım geleyim. Oltanın yapımında yine birlikte bir bakarız nasıl yapıldığına. Bilmeyen arkadaşlar olabilir. Onlara da göstermiş oluruz. Hemen geliyorum. Beyler şöyle gereken malzemeleri topladım. Tahmin ettiğimden daha pahalı tuttu bu arada. Karbon fibere bir yirmi verdik. Kalanı da beş R M falandı. üç karbon fiber, bir olta sapı, bir işlenmemiş olta, bir olta halkası karşılığında balıkçıya geldiğinizde arındırma diyorsunuz, etkinlik diyorsunuz. Buradan bir adet karbon olta üretebiliyorsunuz. Herhangi bir ücret de almıyor. otuz gün boyunca karbon oltamızı ürettik. Ben doksan liralık bir app çektim. Şöyle bir balıkçılık kılavuzu aldım. Bir aylık, bunu da üstüme takıyorum. Yanlışlıkla iki kere çekmişim bu arada. Nesne Market'te iki tane var. Şimdi aslında balıkçılık için şöyle kolay bir ayar var. Yani ben onu kullanıyorum. Sizin tabii nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle oltamızı giyelim. Şimdi yemi şuraya koyuyorum bire. ikide de oltayı at kapat var. Şöyle V'deki beceriler sekmesinde şuradaki balıkçılığı ikiye koyuyorum. Daha sonra ayarlardan seçenekler, tuş atamaları, biraz aşağı geliyorsunuz. Şurada bineklerdeki biniş kısmını üçe alıyorum. Yani şöyle oluyor. Bir de şuradan L'ye basıp Bilgi derseniz hangi balığın geldiğini görürsünüz. Şöyle bir iki yapıyorum. Attı. Diyelim güzel bir balık yok. E S C üç üç bir iki. Bu şekilde E S C üç üç bir iki şeklinde. Tabi bu belli bir süre sonra el alışınca daha da hızlanıyor.
Tabii efendim.
Bu şekilde yapıyorum. Şimdi ben bir iki saat boyunca balık tutacağım. iki saatin sonunda hasılatı sizle paylaşırım. Bana kolay gelsin. Beyler, e, şimdi şöyle en son biliyorum balık tutacağım, hasılatı göstereceğim dedim. E, şöyle karbon oltanın da süresine bakarsanız aradan yani biraz vakit geçti. Ben bayram yoğunluğu sebebiyle oyuna çok adapte olamadım. Çok fazla balık da tutamadım. Yani karbon oltayı yaptığımız gün bir iki buçuk üç saat gibi balık tuttum. Onun hasılatı da depoda, şimdi size onu da göstereceğim. Yani şöyle açıkçası yan çarda bir manu vardı. Bunu bu çarın deposuna koymuştum. Onu aldım. Bir de üç tane ışınlanma yüzüğü vardı. Bunları aldım. Yani çok da bir yardımdan sayılmaz diye düşünüyorum. Sonuçta bunun ticareti yok. Şimdi bende iki klient daha var. Sıfır sunucusunda. Ben de şöyle çarların elinde bir kazma verdim. Birazcık madencilikle takılacağım. Çünkü anladım ki balık çok bana göre değil. Yani oltaya yabi vuruyor, gelmiyor. İşte ne bileyim başka bir şey çekiyorsun, geliyor, ediyor. Bir de balıkçılık etkinliğinde de çalışacağım. Büyük ihtimal, ama çalışmazsam şeyler tutmaya çalışırım. Ben şimdi bir birinci köye gideyim. E, bu arada bir artı basma gibi bir düşüncemiz var. Efe ile birlikte bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. otuz dört level zırhlarını topluyoruz ikinci köyden deli gibi. Bugün sürekli ikinci köyde C H C H pır döndük. Birazcık da Sunzi vesaire gibi B K'lar çıkardık. Onları da depoya koydum. Hani tam böyle dolu bir pazar kurmadan satmak istemedim. Şöyle geçen gün tuttuğum balıklar bu şekilde. dört tane yabi, beş tane altın sudak, kadife tutmuş beş tane, altı tane kurbağa, dört palamut. Bir de şöyle yalandan ot sazanlarını falan da tuttum saldırı hızı veriyorlar diye. dört tane de kral yengeci var. Şu da ikinci köyden kastığımız B K olayları. Ya ileri dönüşümleri falan almadım. Bunları da yerden buldum, E T P'cilerden. Açıkçası çok da şeyleri almadım.
İleri dönüşümdür, master dönüşümdür çünkü çok da bir paraya gitmiyorlar. Böyle bir de otuz dört level zırhlarını topluyoruz işte. Bir bu kadar da yan çarlarda var. Öyle güzel bir bakalım, içerik yapmayı deneyeceğiz. Nasıl olacak? Birkaç gün daha bir madencilik yapayım ben üç klientten. Ona göre bir hasılata bakarız. Bir de bir artı basma seansı yaparız. Demirci abiyle iyice bir kaynaşalım. O şekilde yani yine yeni bir gelişme olursa haberdar ederim sizi. Beyler şimdi biraz madencilik yaptık. Dolayısıyla bugün balıkçılığa katılamadım. Cumartesi şu an Robin yağma var. Oradan anlayabilirim. Balıkçılığı kaçırdık. Maden hasılatımız şu şekilde. Ben e, sabah Yasin Reis'in sitesi E P'in Reis'ten app çektim biraz. Envanteri açtım açıkçası. Beni çok rahatsız ediyordu olması. Onun haricinde bir de elli tane yavrucuk kutusu aldım. Bir de porki veya kan lazım. Kalanı da pazarda satmayı düşünüyorum. Eğer kalırsa. Böyle elimden geldiğince hani çok vakit ayıramadım ama işten dolayı birazcık maden yaptım. Böyle on bir denemelik bir elmas, dört denemelik de bir cennetin gözyaşı. Ben bir eritmelik taş alayım. Bende biraz var ama yetmeyecek gibi. Eğer bulursam, bulurum tabi de pazarda. Cev şeylerini bulduğunca dönüştürücülerini videoya yine girerim. Ben bu arada balık hasılatını vesaire pazara koydum. Onun da resmini videonun köşesine koyarım. Kayda alamadım. Sabah saatlerinde yaptım. Böyle çok güzel bir satışımız var. üç yüz altmış dokuz emlik. Mekana geldik. Senin önüne. Hadi bakalım. Bir tane Kaan istiyoruz. Kaan'ı verirsen çok mutlu edersin. Tık. Bir tane parça geldi. Ticareti güzel. Ticareti yapılabilir diye. Hem de üç tane. otuz em para aldık. Neredeyse sandığın parası. Ama çok zorlama.
O demir ticareti var mıydı hatırlamıyorum. Bir bakarız. Demirci daha. Taş sanatı. Eti. Derin kitabı çıktı. Ama kalanı satarız diyorduk ama. İtalya. Tane bas. Ben kafa çöp. Çöp. Galiba hepsini bitirecek bize. Vurma, vuruyorum ya. Of of. Ama küresi. Hatta şöyle daha rahat görün. Şöyle bilgiyi de açalım. Ama ben kafa der. Parşo kafa kafa sandı ya. Vurdum gitti ya. Galiba alamadık. Çok kötü bir açımdı bence. Ben diyordum ki ilk ondan hani bir Kaan veya Porke alırız. Kalanı da satarız. Güzel para ediyor çünkü sandık. Şans, yapacak hiçbir şey yok. Şimdi ben şöyle bir geçit biletlerini falan ayırıp pazarı kurayım. Tekrar geleyim. Beyler bütün zırhları dörde bastım. Ben bunları bir beş altı yapayım. Bakalım kaç tane geç. Kaç tane geçerse yediye sekize dokuza birlikte vuralım. Hemen gel. Bir tane aldık. Yani aslında fena değil. Yani az bir zırh bastık. Elimizde çok fazla malzeme arttı. Ben yine vadiden ikinci köyden ya da pazardan denk geldikçe toplayacağım. Bu sefer bir tık daha fazla gireriz. elli em paramız kalmış. Yaptığımız madenleri vesaire ben pazara koymuştum. Yavrucuklardan çıkan geçit biletlerini falan. iki yüz yetmiş em de pazarımızda var. Bunu da üstümüze alalım. dört yüz yirmi bir em artı bir tane artı dokuz ölümcül plakamız var. Yani bakalım yine bir şeyler yapmayı deneyelim. Ben yine önemli bir şey olursa kayda girerim. Açıkçası bir çarı level'ı atmak istiyorum.
otuz beş level yapıp e, enerji işine de girmek istiyorum. Yani aslında dört envanteri açma sebebim onlar oydu. <clears throat> Bakalım nasıl gidecek. Şöyle yani ilk öncelik olarak sevgili Ali Taş'ın da dediği gibi Kekre bir yakut takmak istiyorum. Ort direniş, savunma ve S T R. Yakut'tan sonra büyük ihtimal Grena'mızı takarız. Daha sonra elmas, yeşim, onyx, safir olarak ilerleriz diye düşünüyorum. Bakalım nasip. Şimdi ben yine yapacak bir şeyler bulayım. Karşınıza geleyim. Şimdi beyler şöyle bir item buldum. Ee, biraz önce yavrucuktan da bir tane ekleme çıkmıştı. Artık küreme, ekleme mi hangisi denk gelecekse. Ben şöyle bu çanı almak istiyorum. Bu bizi bir süre götürecektir. Bu arada ölümcül plaka hüsran. Yani elli M paraya ediyor. Kötü. En son hatırladığımda seksen M'lerde falandı piyasası. Biraz üzdü. Yani yapar mıyım elli M için bilmiyorum. Yani eldeki artı basma malzemeleri bitince belki bir tur daha deneriz. Girelim diye. Ama daha sonra o topa girmem gibi duruyor. Yani zinet bassak bilezik, kolye, ayakkabı vesaire daha mantıklı olurdu. Böyle çanımızı aldık. Hayırlı ve uğurlu olsun. Ben Efsun'u da ekleyeyim. Güzel bir çanımız oldu. Böyle kullanalım. Beyler şimdi çarı kasıyordum. Hani dedim ilk aldığım kayıtları editleyeyim vesaire. Ama galiba yani bilmiyorum, O B S'te bir ayarımı bozdum. Ne yaptım? Yani böyle aldığım kayıt çok böyle donuyor, sesim gidiyor, gelmiyor falan. Yani o kayıtta da bayağı şey yaptık, sandık açtık, artı bastık, madencilikleri çevirdik, pazar kurduk, malzemeler aldık. En kötü o kaydı kurtarabilirsem hızlandırılmış bir şekilde falan koymaya çalışacağım. Kötü oldu yani. Sildim, tekrar yükledim O B S'i. Sıkıntı gözükmüyor. Kusura bakmayın gerçekten. Elimden geldiğince kaydı kurtarmaya çalışacağım. Bir beş tane Nesi yumurtası aldım. Yumurtadan çıkardım. Şöyle şeftali, erik, çilek, kivi ve portakal. Bakalım inşallah bir erikten ya da çilekten biraz umutluyum ama
Tabii efendim.
bakalım ne denk gelecek. Böyle üç üç. Ben gidiyor. Bayağı da cücük. bir. bir veya iki. bir. Hadi oğlum. Bu da tip. Olmadı. Melek tip dörttü. Gidelim. Yani beyler ben anlamıyorum neden insanlar para eden şeyleri yere atıyor. Abi şu yerden bulduklarıma bakar mısın? Hazine resmen. Kiminin çöpü, kiminin hazinesi oluyor gerçek. Abi bir sürü şey buluyorum bak. Yüzüsüz taşları. Bile adamın biri enerji atmış. Nerede? Ha, bak altın ot bir tane bulduk. Bak. Görüyor musun? Bir paket enerji. Ne kadardır şu an? on üç on dört emi vardır yani. Gerçekten anlam veremiyorum. Burada da bir sürü B K var. Bakalım yani bir M'den iki M'den gidecek şeyler. Bak. Bak. Görüyor musun B K'ları? Bak çabukluk. Bu bize yarıyor. Şimşek çağırma. Öfke. Yani zehirli bulut bir M'den gidiyor. Yansıtma, büyü çözme, bunlar para eden B K'lar yani. İşte ne diyeyim? Gerçekten ilginç. Sadece gezsek bile yerden para buluyoruz. Bak beş yüz K buldum. Aha bak şurada da var bir M. Bak süs taşları. <laughs> Görüyor musun? Bak gitti. beş yüz K'mız gitti. Bilmiyorum. Ben şunları da bir pazara dizeyim geleyim bari, ne yapayım. Bir de pazar yerinde turlarım biraz. Yine bir şey bulursam kayda girerim. Beyler çarı otuz beşe attık. Enerji parçası işine de başlayacağız. Şöyle bir üç tane item var. Şöyle bir dokuza deneyelim bakalım. Deneyebilirsek. Yani çok bir şey etmiyorlar ama on on beş hem para alırız belki. Gayet artı dokuz olursa tabi. Şimdi bir pazara bakacağım. Varsa piyasaya düştüyse şöyle iki yüz üç yüz K'dan otuz dört level zırhlarını da toplayacağım. Üstümüzde kalan malzemeleri bitirelim. Belki bu sefer şansımız yaver gider. Demirci. Ne yapıyorsun? Ve arka arka hepsini yakmaya başlar.
Allah Allah. Bak. Başladık. Bak bu da gitti. <laughs> Hiç şaşırtmıyor ya. Hiç. Sıfır. Ben şöyle bir zırh bakayım geleyim. Şöyle geldik. Böyle bir çok olmasa da şu kadar bir zırhımız var. Bir deneyelim. Bakalım kaç tane artı yedi geçecek. Şayet geçerse sekize dokuzda birlikte vururuz. Hemen geliyorum. Beyler zırhları artı yediye attık. Bu arada beklenen isim Efe aramıza katıldı. Kendisi tatili bitirdi.
Dostlar merhabalar.
Şimdi Efe'min şansına zırhları götüreceğiz bakalım nasipse.
Haydi inşallah abi.
Buradan Cat'e de selam olsun. Belki videoyu izler denk gelir. Şöyle bir sesimizi de açalım. O meşhur sesleri bir duyalım.
Tınk sesini duyacağız.
Yakarak başladık mı çok kötü gidiyor be. Evet. ikide sıfır. üçte sıfır. dörtte sıfır.
Aman aman aman.
beşte sıfır. Evet, bir tane ölümcül. Geçen de bir ölümcül basmıştık. Tabi bu da dokuz olur mu? Muamma. Bir tane yin yang.
Orası evet.
Şöyle üç tane dokuz deneyebiliyoruz. Savaşçı, Sura, Lycan.
Haydi inşallah.
Savaşçıyı yem etmek istiyorum ya. Abi geçti. Sura yandı.
Çok iyi abi.
Hadi şu Lycan'ı da ver be demirci.
Like.
Ver Efe'ye hediye edelim. Bak beşte S T R'si var yalandan.
Hadi ya. <laughs>
Geçmedi. Evet, yine elli em para aldık.
Ah be.
Ben daha da artı basmam. Şu üzerimde kalan artı basma itemlerini de bir satacağım. Yani çünkü yerden zırh toplamak istemiyorum. Ee, onun yerine maden veya enerji yapsam, aynı vakti onu harcasam daha mantıklı olur. Yani otuz dört level artı basmasına daha da girmem. Ben biraz enerjiye oturayım. Yine sizi bilgilendiririm arkadaşlar. Beyler şöyle pazarı kurdum. Ee, ölümcülü koydum. Üzerimizde kalan artı basmaları koydum. Dünden koyduklarımız vardı. Yerden bulduğumuz süs taşları vesaire. Bu arada yerden bulduğumuz altın ot kırk M para ediyormuş. seksen M'i de üstümüze almayalım.
Çok iyi.
Pazarda biriksin. Şimdi enerji işine biraz gireceğim. bir iki saat. Saat şu an dokuz. on bir on ikiye kadar yapmayı düşünüyorum. Şöyle dört envanteri de kedi ısırığı bıçaklarla doldurduk. Simyacı abiye tıkladık. Yeni bir teknik dedik.
Bu açıldı. Sonra şu şekilde kedi ısırığını sürüklüyoruz. Enter, enter. Bize rastgele bir sayıda enerji parçası veriyor. Mesela bir verdi. Bak sekiz verdi. Bunları iki yüz deyip satıyoruz. Bu şekilde birazcık para biriktireceğiz. Ondan sonra nasipse sürgünlük itemlerimizi alacağız. Kafamda bazı planlar var. Onları halledeceğiz. Beyler şimdi çok bir enerji yapamadım. Bayram olduğu için. Hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum bu arada. Yani Skype'da sohbet muhabbet ede ede şöyle dokuz paket yaptık. Yani on beş M'den olduğunu varsaysak otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, otuz beş M gibi bir para buradan alacağız. Bir Nesne Market'e esrarengiz sandık gelmiş. Bunun içinden biliyorsunuz yüzde bir olasılıkla yaban savaş domuzu çıkıyor. Şansımızı deneyelim bakalım. altı tane var. Çıkarabilecek miyiz? Böyle bilgi ekranını açalım. Şöyle siz de daha rahat görün. Ve ilkiyle başladık. Yine geçit bileti. Madalya. Yine bir esrarengiz sandık. Derin kitabı. Yine sandık. Kutsama. Ve vurdum. Vurdum. Maalesef. Alamadık. Ben bu itemleri bir pazara atayım geleyim. En son kurduğum pazarı, bir de pazarda birazcık satışımız vardı. Size göstereyim. Artık videonun da yavaş yavaş sonuna gelelim. Beyler pazarda şöyle yedi bin, yedi buçuk M'den geçit biletleri buldum. Bunları alıyorum. Bunları onlusunu seksen yedi M'den atarız. Elimizde tek kalırsa da direkt sekiz yedi yüzden atarız. Bu şekilde topladım. Kaldıralım. Vergiyle falan bundan bir kar etmemiş olacağız ama yapacak bir şey yok. Böyle bayağı bir topladık. Böyle bir toparlayalım. Şöyle onlusunu seksen altıdan, teklileri de sekiz altı yüzden koydum. Enerji parçalarını on dört yedi yüz elliden koydum. Geçen topladığımız süs taşları bayağı bir düştü. doksan beş K'dan da onları koydum. Pazarımızda yüz yetmiş beş M'lik bir satış var. Şu an lazım değil. Bu da biriksin. Bu şekilde pazarı kuruyorum. Videoyu, eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Tekrardan bayramınızı kutlarım.
Bir açabilirsek tekrar. Heh. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.